Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, benim uydurduğum ama hayvani derecede güçlü olan bir e, şey göstereceğim size. Nasus taktiği. E, Nasus tankı unutun. Şunu yapın bakın. Hatta rozetlerime bakın. Yani görüyorsunuz bu şekilde. Normal maç. Yani derecede denerseniz riskli bir şey olabilir yani. Bakın vurduğum hasara yirmi üç bin erken oyun. Şimdi size seti göstereceğim. Bakın arkadaşlar, set şu. Gizemlememiştim galiba. Üçlü kuvvet duruyor. Ondan sonra ikinci item mahvolmuş doğa. Üçüncü item e, Zafer Efsunu, e, her türlü olabilir. Karşıya göre değişiyor. Çok fazla büyücü varsa Merkür yaparsınız. Çok fazla fiziksel varsa Ninja yaparsınız ya da istiyorsanız istediğinizi yaparsınız. Orası önemli değil. Ee, dördüncü item. Şöyle fizikselden neydi o? Heh, şu. Fani hatıratı. Bunu buraya koyuyoruz. Hatta bunu bunun yerini değiştirebiliyorsak. Ya o arkada duracak, anladı, anladığınız üzere. Sonra ölümün dansı. En son item değişebilir. Ben genelde Youmuu alıyorum. Ebedi hiç denemedim. O denile, denilebilir. Youmuu öneriyorum. Onun dışında e, savunmadan melek, ruh gömleği veya çok fazla fiziksel e, savunmaya ve cana ihtiyacınız yoksa çivili zırh. E, son item size göre değişiyor ama şu ilk beşi e, çok özel. E, harika bir can çalmaya sahip oluyorsunuz. Yok böylesi. Ama ben genelde Youmuu alıyorum ya. Zırh delmesi de var ya şurada. O yüzden böyle çok iyi oluyor. E, şimdi size biraz maçtan göstereceğim. Karşımda Kennen var. Ee, bizim takım üstteki zaten. Alt, altta rakip. Karşımda Kennen geliyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, Nasus oynarken bence ilk item Safir alın. Yani şu mavi itemi. Şu aşağıda gördüğünüz. Çünkü e, parıltıya ihtiyacınız olacak. Parıltı üçlü kuvvetin ta kendisi. O parıltı olmazsa siz zar zor kazanırsınız. İlk item e, mavi şeyle başlayın. Parıltıyı tamamlayın. E, ben şimdi ilk öldüğüm ana geleceğim. Nasus'ta ilk ölümü siz yaşayabilirsiniz. Sorun yok. Siz yeter ki minyonları oynayın. Ondan sonrası gelecektir. Neden? Çünkü e, adam sizi isterse kessin ama o Nasus o kadar güçlü ki direkt tek atıyor. Direkt. Buralara geçiyorum. İlk ölüme geleceğim direkt.
Şuraları biraz hızlandırıyorum. Daima şeyleri toplayacaksınız, etraftaki minyonları. Hiç Cannon'la uğraşmıyorum gördüğünüz üzere. Direkt minyonlar. Asıl hedef minyonlar çünkü can çalmanız var zaten. Minyonları vurdukça o adamın size vurduğu hasarı siz geri çevirebiliyorsunuz. Ben en iyisi ilk öldüğüm ana gideyim diyeceğim. Geliyor herhalde. Bakın şimdi. Bakın görüyorsunuz. Stun'ı koydu, bir şeyler koydu. Direkt öldüm. İlk ölüm önemli değil. Maçın sonrasında vuracaksınız adamın ağzına. En son ikinci ölümü yaşıyorum. Fakat bu o kadar önemli bir ölüm değil. Ee, çünkü kasılmamız gerekiyor. Ben onun için uğraşıyorum ve kasıldıktan sonra üçlü kuvveti tamamladıktan sonra her şey sizde. Ben şimdi biraz daha ilerleteceğim. Hatta buraları görelim bakın. İlk önce Q'yu fullüyorsunuz, kasılıyorsunuz direkt tek. Cillop gibi çünkü parıltının özel vuruşu tamamlıyor. Bakın şimdi burada. Orada Master'ın desteğiyle diğerini de kestik. Orman Nasus oynarken ilk önce sarı kurtlara hedef alın. Şeyi çekerek, çünkü onlardan da stack almanız lazım. Ondan sonra gri kurtu öldürün. Ki stack'i doğalca kasasınız. Bakın şimdi üçlü kuvveti aldım. Cannon benden kaçıyor. W atıyoruz. Sta- e, yere zırh azaltmayı atıyoruz. Sonrası geliyor zaten. Q ile adamı vurunca can çalmayla beraber şey oluruz ama şu an e, sıfır iki sıfır olduğu için, aa, pardon bir iki bir olmuş. Öyle olduğu için bakın benden önce kasıldı sonuçta o. Ama izleyin burayı mesela. Burada da öleceğim herhalde. Yani bir üç bir ama ilerledikçe göreceksiniz. En iyisi ben çok uzatmadan e, setimin full olduğu ana geleyim. Bakın şimdi mesela Cannon'ı yavaşlattım. Hasar görüyorsunuz mu? Daha şeyi tamamlamadım. Üçlü kuvvetin hasarı evet. Burada bilerek ulti attım çünkü o da ulti attı ve e, bana gömebilir yani o elektrikle. Direkt tek yedi. Bakın en kötü başlayan benken levellere bakın. Ezreal dokuz, Sona dokuz, Kennen on, Master on, Katarina on, e, Bizim Master az önce ondu. Ben on bir, Tristan on, şey on, Katarina ve Seraphine dokuz. Buna rağmen ya ben sıfır iki sıfır başlamama rağmen en, en öne geçtim. Yani Nasus'ta korkmadan oynayacaksınız. Can çalmanız var çünkü. Ona inanın. Bakın burada atıyorum, tutuştur, gömüyorum, hadi bay bay. Anladın? Eğer can kazanması yoksa vurun bir tane tutuşturu, bırakın gitsin. Şimdi burada bir üçte üçüm olduğunu hatırlıyorum. Mesela bakın izleyin. Burada Master hıyar gibi giriyor. Bakın ulti açıyorsunuz, rushlıyorsunuz. Rushlıyorsunuz direkt. Direkt gömüyorsunuz, gömüyor. Hiç acımadan. Direkt. Anladınız mı? Can çalmanız var. Ona güvenin ve mahvolmuş kralla e, ölümün dansını aldıktan sonra öyle bir can çalmalı ki üstüne bir de kadim ejder. E, eğer ki okyanus ejderi olursa ve diğer ejderle fullersiniz yüzde yetmiş falan olabiliyor yani sizin can çalmanız ve vurduğunuz kadar can çaldığınızı düşünün. Mesela örneğin atıyorum beş yüz veya bir K vuruyor ve siz e, onun yarısından fazlasını alıyorsunuz. Düşünsene bin vuruyor ama altı yüz can yeniliyorsun. altı yüz can yenileme ne ya? Yani siz o yüzden e, bence Nasus tank çok oynamayın. Yani benim önerim, ben artık böyle oynuyorum. He, üçüncü itemi de çıkmışım, zırh delme olanı. Neden? Çünkü üçüncü itemin ağır hasarı var. Yani ağır yarası var. Adamın iyileşme miktarını azaltıyor. Yani zırh deliyor. Ee, bir de ucuz. Ucuz bir item. Bayağı güçlü yapıyor bence Nasus'u. Yani e, en iyi alınabilecek set bence bu Nasus'a. Tabii kritiği de deneyeceğim. Ama bence kritik o kadar güzel olmaz. Çünkü kritiğin hiçbir can çalması olmayacak. Aslında düşününce Nasus'a e, can çalma ayakkabısı üzerinden zafer efsunu alınabilir. Şimdi aklıma geldi. Ben savunma alıyorum ama. Çünkü hiç savunması kalmıyor. Bir sürü can çalması da var. Mesela izleyin şimdi. Cannon'a doğru koşuyorum. Her şey W'ye bakıyor. Ama siz ilk önce Q, sonra da E fullleyin. Çünkü E'nin zırh, düş zırh düşürmesi o kadar fazla ki bakın. Mahvolmuş kral direkt. Direkt. Tek. sıfır iki sıfır başlayan ben dokuz üç üç devam ediyorum. Görüyorsunuz. Destan yazıyoruz yani. Üstüne M V P olurum. sıfır iki sıfır başlayan Nasus ne yapabilir derseniz kasın abi. Tek yapacağınız kasmak. Bakın mesela az önce e, tam gösteremedim ama Katarina benden kaçmak için flash attı. Sonuç ne? Gördüğünüz üzere öldü.
Yani korkmadan gireceksiniz kasıldıktan sonra. Korkarsanız siz kaybedersiniz. Bakın Zhonya bastı, ben bekliyorum hala. Zhonya bitince tak kafasına çıkıyoruz flash'la koşuyoruz. Bakın burada kaçarsanız ölürsünüz. Savaşacaksınız. Çünkü yüzde elli hatta yüzde otuz gibi bir can çalmanız oluyor. Mahvolmuş kral da Nasus'un kendi pasifiyle. Bakın o da öldü. Benim yarım canım var. Bakın şimdi. Gömüyorum bir tane, fulleniyor canım. Onun canına bakın. Neredeyse tek. Mahvolmuş kralla üçlü kuvvet birleşince tek atıyor bak. Yok böyle hasar. Yok. Net ya. Yok böyle hasar. Kuleye de tek. Her şeye tek. sıfır iki sıfır başlayan Nasus on bir üç beş gidiyor arkadaş. Bozuk bu çar ya, bozuk. Bakın hiçbir tank itemim yok. Şu cana bakar mısınız? üç bar oldu. üç. Ee, ve ürünlerden kesinlikle şu yeşil e, el gibi bir şey var ya, onun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, onu alıyorsunuz, canınızı arttırıyormuş. Hay bakın şu an öyle bir arttı ki yani ben arttırmadım. Hiçbir e, can arttıran item yok yani. Bir ölümün dansı var. Bakın full, full build. E, ben son itemi şey deneyecektim. Ki o zamana kadar dayandım hatırlamıyorum. Neydi onun adı? Ebedi kılıç full diyecektim. Belki kritikle beraber ta ağzına koyarız böyle diye. Ama öyle düş olmadı yani. Sona da yaklaşıyoruz zaten. Büyük ihtimal sur verdiler herhalde. Çünkü ben göremedim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Canım hayvan gibi azalsa da istediği kadar azal. Bakın sur vermişler. Ben onda bile hemen rushlıyorsunuz, tamam mı? Hiç. Bak Nasus oynarken e, full build olduğunuzda can çalmanız olacak benim setim sayesinde. yüzde elli can çalma düşünün. Vurduğunuzun yarısını can çalıyorsunuz ve hayvan gibi vurduğunuzu düşünün. E ne olur bu Nasus? Tanka manka gerek olmaz değil mi? Bakın sonuçlar apaçık. Görüyorsunuz. sıfır iki sıfır e, başlayan Nasus. Gördüğünüz üzere on bir üç beş. E, kasılma aşamasında olduğu için hasarı çok yok ama herkesten fazla. Gördüğünüz üzere. Yani Nasus yok böyle gücü. Aldous iki nokta sıfır yani, anladınız. Kasılacaksınız, kasılacaksınız, kasılacaksınız. Ee, çok uzattım sanırım. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.